Makinenin rulman değişimi için tamburu çıkardım. Parçalar hepsi burada. Motor, arka kapak, ön kapak hepsini çıkarttım. Tamburu temizleyeceğim. Dağılmış olan rulmanları da değiştireceğim. Ondan sonra montajını yapacağım. Evde yapılması oldukça zahmetli bir iş, ancak başladım ve bu işi hakkıyla bitirmek istiyorum. Şu anda bir sıkıntı yok. Parçaları çıkarttım. Bunları da göstereceğim. Sonrasında bilyaları değiştirip yerine takacağım. Evet, parçalar burada. Makinenin iç yüzeyini bir temizlik yapacağım tazikli suyla. Rulman yatakları burası. Rulmanlarımız 6205, 6206 ve keçemiz. Bunları değiştireceğim. Rulman yatağımızda bir sorun yok. Bu yüzeyleri de bir temizleyeceğim. Oldukça kireç var yoğun bir şekilde. Sonrasında geri montaj yapılacak. Bakın rulmandaki boşluk ve rahat dönmeme. Rulman bozulmuş. Çamaşır makinesinin dağılan rulmanlarını değiştirme sürecinde kazanın içini temizlemeye çalıştım. Kireç artıklarını epey temizledim. Şimdi yeni rulmanlarımızı, bozulan keçeyi değiştireceğim. Bu yeni aldığım keçe. Bunun yayı kopmuş. Yayı kopunca su sızdırmaya başlayıp bilyalar bozulmuş zaten.
Buraya 6206 bilye, arka kısma da 6205 bilye takacağım. Bu da 40'a 62, yani iç çapı 40, dış çapı 62, genişliği 8 keçe. Bunların değişimini yapacağım. Keçe bu yüzeyde çalışıyor. Burada 6206 bilye, burada 6205 bilye takılı. Şimdi sistemi toplayacağım. Sonrasında kazanı makinenin içine yerleştireceğim. Oldukça işim var. Bir de bu paslanan bölümü boyadım. Paslarını temizleyip boyama yaptım. Şimdi makinamızı toplayacağız. Kazanın parçalarını bir araya getirdim. Evet, o tıkırtı kalmadı. Contayı takacağım. Ağırlığını takacağım. Bu vidaları sıktık zaten. Bu arada contası var. Onu yerleştirip şu anda kasnağı bağlamadım. Kasnağı yerine koyduktan sonra takacağım. Bu şekilde devam edeceğiz. Şu an kazan parçaları bir araya geldi. Evet, kazanı yuvasına koyduk. Motoru bağladık. Amortisörleri bağladık. Su pompasının hortumlarını bağlayacağım. Lastikler var ve devam edeceğiz. Şu anda son durum bu. Kazanın kasnağı kayışlar bağlanacak. İlerlemeye devam ediyoruz. Daha biraz parçamız var. Evet, şimdi alt kısmı tamamladık.
Motoru, kayışları ve kabloların hepsini taktım yerine. Şimdi sırada <clears throat> kontrol paneli var. Buralarında yoğun çürüme vardı. Komple boya yaptım bunu. Beyaz boyadım ancak yağdan dolayı bazı yerleri açık kaldı. Sonra tekrar bir daha yaptım. En azından paslanmaya devam edemeyecek. Şimdi kontrol panelini toplayacağım. Lastik contayı ve kapağı taktım. Bu kısım kaldı şimdilik. Ve de su girişi var. Onu da bağlayacağım. Ve makinamız tamamlanacak. Evet, ön paneli de topladım. Şimdi su elektrik bağlantılarını yapıp hortumları da yerine takacağım. Sonrasında deneme aşamasına geçeceğim. Şu kabloları da yerlerine takayım. Etrafı takılıp tehlike yapmasınlar. Evet, anakartta çıkık kablo kalmasın. Hepsi yerli yerinde. Su hortumumuzu da taktık. Su seviye hortumu. Evet. Bunu da yerine koyalım. Evet. Ön paneli girişleri topladık. Arka kapak, su giderleri, su bağlantısını da bağlayayım. Test aşamasına geçelim. Evet, makinemizi çalıştırdık.
Evet, rulman sesi kalmadı gözüküyor. Bunu bir sıkma yapıp deneyeceğiz. Motor sessizce hareket ediyor. Nitekim çamaşır makinemizin kapağı haricinde her şeyini toplamış olduk. Rulman değişim işlemi başarılı bir şekilde tamamlandı sayılır. Herhangi bir su kaçağı var mı diye bakıyorum. Sanıyorum ki bir sorun gözükmüyor. Evet, 800 devire doğru yükseliyor. Aldırtıdan çok motorun sesi geliyor. Bu da normal bir şey. Balans da yapmıyor. Bilye boşluğu aynı zamanda balans da yaratıyor. Haddinden fazla titreşimlere sebep oluyor. Tabii çamaşır balansı ayrı bir mesele de şu anda balans yapmıyor. Ufak bir titreşim var. O da normal. Şu anda makinamız çalışmaya hazır duruma geldi. Kapağını kapatıp göreve devam edecek.